Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Betül.
<laughs> Ben Hatice.
İlk defa vlog çekiyoruz. O yüzden ne yapacağımızı bilemiyoruz ve poşet önüne geldi şöyle.
<laughs>
Ama siz idare edin.
Acemilik bu kadarcık oluyor. Evet. <laughs> Biz bugün ne yapıyoruz Betül?
Antalya'ya gidiyoruz. Buna karar verdik. Uzun bir zamandan konuşamadım.
Yaklaşık 6 aydır tatile gideceğiz diyoruz.
Evet, yaz gelsin, yaz gelsin. Cemre düşsün dedik. Cemre bir türlü düşemedi.
Biz de Cemre'nin düştüğü yere gidiyoruz.
Evet. Evet, Antalya'ya gidiyoruz.
<laughs>
Alışveriş kombini çek. Beyaz bir çanta aldım arkadaşlar. Çünkü elimde bir şey taşımak istemiyorum. <laughs>
Krem rengi, sırt dekolteli yeni dövme yaptırdım ya. Göstermem gerekiyor. <laughs>
Ben de dövme yaptırmadığım için böyle bir şey giydim. <laughs>
Reflektörlü bir mont. Bershka'dan almıştım.
Şurada bir sevgililer var. Bize bakıp duruyorlar. Ama neyse, biz onlara bakmayalım.
<laughs> Biz sap olarak kıskanmıyoruz.
Kesinlikle.
Onlar bizi kıskanıyor.
Evet. Selena.
Elena.
Selena.
Serena ne?
Hiç izlemedin mi onu Allah aşkına?
Hayır.
Ya nasıl ya?
Ya.
Üçüncü kişi eksik. T, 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 T. <laughs> Nasıl ya?
Aynen. Yalnız biz şu an neredeyiz Betül, fark ettin mi?
Biz şu an üniversite kampüsünün oradayız. Üniversite açıktan okuyoruz öyle ama olsun.
Bizim yaşımızdakiler üniversitede dirsek çürütüyor.
Olsun be.
Biz
Evet, biz de çalışarak para kazanıyoruz ve tatile gidiyoruz şimdi.
evet.
Hadi. Hadi Amerikalılar bunu açıklasın.
Şu an limitleri zorlamış olarak bir alışveriş işi.
Evet. Açacağım şimdi çantamı. <laughs>
<laughs> Açamıyor.
Bak, param bitti, bitti. Bitti, yok.
Akbank utanıyor beni aramaya.
<laughs> Bir İstanbul kartım var, o dolu sadece. Bununla Antalya'ya basabiliyoruz mu otobüse?
<laughs> Basıyoruz Betül. Muavini kafalarsak belki yani. <laughs>
<laughs> Belki. Yalnız ben bu işe çok alıştım. Hep burada dursun, biz konuşalım mı? <laughs>
Yani bu iş tam bizlikmiş. Ama yan yanayken.
Evet. Evet.
Ama o yarın gidiyor. Ben burada kalıyorum. Çünkü ben Avcılar'da oturuyorum. O...
Ben de bunu Zeytinburnu hadi. Hadi dedim bunu da. Bana bunu dedirtin hadi bak.
<laughs> Güle güle Betül. <laughs>
Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan.
Çünkü biz valiz hazırlamaya gidiyoruz.
Evet, şimdi sizlere onu göstereceğiz. Hadi şimdi geçelim yap hareketi. Düştüm. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Müthiş bir dans yaptık size.
Evet, beğenme butonu alttadır.
Şimdi evet.
Şurada hemen, hemen, hemen bak burada. Hemen tam elimin olduğu yerde.
Şöyle bir buton var, ona tıklayın, 1 lira kazanıyorsunuz.
<laughs> Niye milleti kandırıyor oğlum sen? <laughs>
Lütfen sansürlü kelimeleri söylemeyelim. Bir de yorumlarda bir sonraki gideceğimiz rotayı da siz yazın.
Hani
Sizin için oraya gidelim.
evet.
Hadi yorumları bekliyoruz.
Bunu bir takayım.
<clears throat>
Bu ne?
Betül, bak burada çok güzel bir şey aldım. Bak burada şöyle abi anlamı var. Mutluluk.
Bir güzellik yap kendine. Sadece sahip olduklarını düşün. Mutlu ol onlarla.
Evet, şimdi gel bunu senin koluna takmam gerekiyor. Ele uzat bir kolunu. Sen artık bundan sonra benim namusumsun. Aha da nişanladım kendimi.
Helalim.
<laughs> Lezbiyen zannedecek millet.
Helalım. <laughs>
<laughs> Helalım.
Belalım yabancı.
Şöyle gösterelim. Bakın şöyle çok kibar duruyor. Bir tane de ben kendime aldım.
Evet.
Bunu da ben kendime takayım bari. Sen kamerayı tutuyorsun. Çun çun. Dur buna takayım. Öbür kolumda dövme var. O yüzden sevmiyorum ben oraya bir şey. Aha kendi kendimi de sözledim.
<laughs>
Aha da yapmışım ha. Bak. Hele bir bak.
Çok hoş.
Hele bir bak. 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 <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi takılarımızı gösteriyoruz size.
Evet.
Bunları bu sabah aldık. Şimdi
Hiç yokmuş gibi bir sürü yine aldım.
<laughs> bizde varsa da yok. Öyle söyleyeyim yani.
Evet.
Şimdi iki tane poşetimiz var. Birini Betül anlatıyor. <coughs> Çünkü bunda benim boyam var. Ondan dolayı. <laughs> Oradan anladık.
Hadi başlayalım.
Evet Betül'cüm. İlk sen anlat.
Burada bir tane küpe var. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir küpe.
Rengi çok tatlı.
Renkli. Bunu Hatice Reis seçti. Şöyle bakalım.
Evet bu benim. <laughs> Renkli renkli.
Ya. Bunu kenarıya koyuyoruz.
Evet o benim seçtiğim küpe.
Evet. Bu parça çok güzel. Şöyle bakın.
Evet. Bir tane bluzumuz var, onun için aldık. Sırf yani.
Evet.
Sırf bir bluz için bir takı aldım yani.
Benim giyinmekte en sevdiğim şey kolyedir. Onu da şöyle koyuyorum. Sonrasında şöyle bir kolye aldık. Bunun ucunda nazar boncuğu var malum. Göze falan nazar değeriz.
Yani çok güzel maşallah.
O yüzden.
Allah nazarlardan saklasın.
Ondan da bu kadar arkadaşlar. <laughs> Bitti.
Onun poşeti bitti. <laughs> Şimdi baktığımız zaman bu benim poşetimde de böyle bir halhal var.
Evet.
Böyle spor ayakkabının üzerine falan takarız ya da elbisenin altında falan diyerek. Bu rengi ben çok seviyorum özellikle. Fark ettiyseniz parmaklarımda da maviler var. Bunu Betül aldı. Bu Betül'ün kendisi abartıyı kesinlikle çok sever.
Her şeyi gold seven ben.
Klasik manyağı. Ama ben renkliyim. Öyle söyleyeyim. Bunu da evet, bunu da atıyoruz oraya.
Bilekliklerimizi gösterseniz şöyle. Çok güzel durmuyor mu?
Evet.
Mutluluk bileklikleri. Hayatta her zaman mutlu olun arkadaşlar.
Mutluyuz biz.
Üzülmeye hiçbir şey değmiyor.
Kesinlikle. Evet, poşetimizde kocaman olan bu boya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar benim saçlarım kızıl. Yani bu da özel bir renk, biber kızılı diyerek. Sürekli aktığı için ve ben bunu sürekli almak zorundayım. <laughs> Ayda bir tane bir boya alıyorum yani.
Evet.
<laughs> Sonrasında daha devamlısı var.
Daha neler çıkacak, neler neler.
Evet, Betül'ün yine gold ve inci manyaklığı devam ediyordu. Bu da onun bilekliği. Ve bu kadar aldık çünkü çok fazla takımız var.
Evet.
Hani
Evet, onları zaten taktığım zaman görürsünüz.
evet. Görüşmek üzere. <laughs>
Ya bir çıkamadık evden.
Herkese merhaba.
Bir çıkamadık.
Evet.
Videoda ikide bir gidiyoruz gidiyoruz, bir gidemedik. Gidemedik.
Evet.
Ama gidiyoruz.
Hazırız ama. Artık hazırız. Betül'cüm, bir türlü hazırlanamadım.
<laughs> Valizi toparladık. Ondan sonra içinden kıyafetleri çıkarttık. Dedik ki bunlar bunlar olacak. Tamam dedik, kapattık. Kapının önüne koyduk. Sonra
Tekrar yıktık. Tekrar giyindik. Hani diyeceksiniz ki bunu mu giydiniz, bunu mu yıktınız?
evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi gidiyoruz. Nereye?
Bacım sen paslatmışsın, kayış gibi sağlam mısın?
Kayış gibi sallan mısın, illah mı, sillah mısın, benim için patlar mısın?
İllah mı, sillah mısın? Benim için baldan tatlısın. Nasılsın?
Betül'ün burun problemi var bu arada. Yalnız kendisi 15 dakika burnunu silmeden şu kenarlarını <laughs> rahat edemiyor.
Yar. Evet.
Hadi gidiyoruz.
Ya yeter artık, gidelim ya.
1 lira 50 kuruş. Biz gidiyoruz.
Gidelim artık.
Olmadı ama neyse, yapacak bir şey yok.
Gidelim artık. Selena gibi yapalım mı? Şimdi biz buraya ellerimizi vuralım. Ben şimdi geçiş yapacağım ona.
Hadi 1, 2, 3.
Hadi 1, 2, 3.
Dün bilet, bak bu bilet. Bizim biletimiz. Gidiyoruz.
Ve anlık olarak indik. <laughs> Şimdi karnımız çok acıktığı için yemek yiyeceğiz.
Spontane bir şekilde navigasyondan yön bulduk.
Evet.
Ama tatil listesine yazdığımız yerlerin hemen yanındaymış. Tesadüfün bu kadar.
Şimdi yemek yemeye geldik. <laughs>
<laughs> Açım.
Abla, abla <laughs> ne? Nasıldı doğrusunu unuttum.
Abrakadabra.
Abra kadabra, onu ye. Gördünüz mü? Bu sihirli değnek her işe yarıyor. <laughs>
Biz buraya çok zor şartlarda geldik. <laughs> Ama size tavsiyem, siz taksiye gelin. Biz yürüdük. <laughs>
Herkese yeniden merhaba. Bugün Antalya'da ikinci günümüz. Biz sabah kalktık. Daha sonra kahvaltıya indik. Kahvaltımızı yaptık. Bugün bayram olduğu için sevdiklerimizle bayramlaştık ve şimdi de burada sahil yoluna doğru gideceğiz. Orada birazcık yürüyüş yapacağız. Sonra da fotoğraf çekiliriz, yemek yeriz, döneriz. <laughs> Çok güzel fotoğraf çekilmeye yer bulduk. Bakın.
Ben yine her zamanki gibi tatmin oldum.
<laughs>
Betül balık var Betül.
Bu sandala o iplerden yani şuradan atlasak aşağıya.
Çekelim mi bir dakika?
Bir şey söyleyeceğim ama sonra tekrar yukarı çıkabilir miyiz?
Gelmiyor. Betül gelmiyor.
<laughs>
Betül gelmiyor.
Yapma kuzum, yapma.
Millet rezil olduk.
Evet, şimdi burada Kızılkale'ye doğru yürüyoruz.
Kızıl ve kale. Hislerime her zaman güvenirim. Şimdi buraya oturayım.
Kaşık.
Dokunmak ve üzerine çıkmak yasaktır diyor.
Acıktım. Dokundun bile. Evet arkadaşlar, şimdi Kızılkale'ye doğru iniyoruz.
Bir dakika. İnemiyoruz. Evet Betül. Ne yapıyorsun Betül? Nereye gidiyorsun Betül? <laughs>
Kızılkale'yi dolaşıyoruz şu an.
Evet. Yalnız manzara inanılmaz. Şöyle gösterelim. Buradan denizi var. Şöyle. Burada Betül'cüğüm. Şöyle hemen gösterelim size bizim gördüğümüz açıdan. Şöyle bir manzarası var. Şöyle. Şöyle. Bu tekrar Betül. <laughs>
Yavaş yavaş yürüyoruz çünkü koşmayın tabelasını gördük.
Çöp atmayın yazıyor ama.
Neredesin sen? Şşt! Küçük kız.
Efendim?
Neredesin ya? Seni göremiyorum.
Ben buradayım.
Şurada arkadaşlar.
Buradayım. Boyum yetmiyor.
<laughs> Ben buraya çıktım çünkü buranın manzarası çok güzel. Buralar çok güzel. Şimdi arkadaşlar biz bayağı bir yürüdük. Yani yollar hep bu şekilde ince ve uzun. Buranın yollarından geçtikten sonra hep böyle taşlıklar var ve taş aralarından deniz manzarası gözüküyor. Harika gerçekten. Çok güzel. Şimdi de tersaneye geldik. Burası Alanya'nın tersanesi olarak geçiyormuş. Girişi ücretliydi.
Ben biraz <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, burada çok güzel bir restorana geldik şimdi.
Vallahi siz biraz aslında benim utanmam lazım yani sizin yemeğiniz.
Bu beyefendiyle karşılaştık.
Evet.
<laughs>
Bugün Ramazan bayramı mekanımız daha yoğun oldu.
Evet.
Yağmurlu bir Alanya gününde iki misafirimiz var bugün.
<laughs>
İstanbul'dan geldiler.
Evet.
Aşağı yukarı kendileri 2 saattir oturuyorlar mekanımızda. Memnunlar.
<laughs>
Memnunlar. Her şeyden memnun kaldılar.
Evet.
Alanya'yı sevdiler.
Bize kendi elleriyle yaptığı tatlıdan getirdi.
Yani böyle sizin gibi değerli insanları devamlı mekanımızda görmekten dolayı çok memnun oluruz.
Çok teşekkür ederiz. <laughs>
Red Lobster ailesi olarak size çok teşekkür ederiz. Tekrardan iyi bayramlar.
Teşekkür ederiz.
Evet, ikinci günün de yarısını bitirdik. Bugün Kızılkule'ye gittik. Ondan sonra bu Alanya'da tersane vardı. Oraları gezdik, güzel fotoğraflar çekildik, yemek yedik ve şimdi kaldığımız yere geldik. Gözlerini açamayan bir Hatice.
<laughs> Allah'ım ölmek istiyorum. Ben niye bu kadar çirkin oldum?
Bugün 3. günün sabahı mı oluyor?
Hadi.
Sabah demeyelim de öğleni oluyor galiba.
Biz anca uyandık.
Evet ve burada bir beach var, oraya geldik. Lütfen arkadaşlar, bu gülüş hayır. Telefona bakarak bu gülüş.
<laughs>
<laughs> Hayır yapma. Yapma, yanarız.
Bir daha diyor, bir daha diyor, bir dahası yok dedim, inanmıyor.
Gözlükün kaymış kız.
Gözlüğüm aha kaydı. Buraya kadar. Oldu mu?
Yes. Şimdi 3 gündür buradayız ve bura hakkındaki duygularını bize aktarır mısın?
Başladı.
Hatice Ay.
Alihan.
Burayı sansürleyeceğim.
<laughs> Tamamen o. Beni Alanya'ya bağlayan aşk. <laughs>
Bugün de Dumlutaş mağarası mıydı? Oraya gittik. Çok acıkmıştık ve kahvaltı yaptık. Ama şans eseri orada bir <laughs> neydi, kumsal mıydı? Unuttum ya, ben niye konuşamıyorum?
Beach Club.
Beach Club vardı.
Beach Club.
Ondan sonra oraya doğru gittik. Baktık ki deniz, kumsal, hava, her şey.
Beach boylar var.
Şimdi de tekrardan kaldığımız yere geri dönüyoruz. Millet uçay.
Oha.
Seninle bir tane oyun oynayacağız. 3 saniye içerisinde şuradaki yeşilliğe dokunmazsan hayatındaki istediğin bir şey olmayacak. 1, 2. <laughs>
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Ne oldu şimdi?
3 saniye içinde maviye dokunmazsan hayatında hiçbir şey gerçekleşmeyecek.
Bir şey söyleyeyim mi?
1, 2, 3.
Mavi bir şey yok diye böyle yapıyorsun ya.
Aa, gerçekleşmedi.
<laughs> Biraz tolerans sağla be. Niye buna ben uydum? <laughs>
<laughs>
Eğer 3 saniye içerisinde J harfiyle 5 tane kelime söylemezsen zengin olamayacaksın. 1, 2, 3.
Jandarma, jilet.
<laughs>
<laughs> Jandarmanın alayları çal.
Cenderme, cenderme. 0.1 saniye içerisinde gözünü çıkartmazsan hayatındaki hiçbir şey çıkaramadın ki, çıkaramadın ki.
Çıkardım.
Evet arkadaşlar, şu an çok mutluyuz, çok eğleniyoruz. Bu neymiş? Alanya Belediyesi. Evet, Alanya'dayım, çek.
Olimpik.
<laughs>
Bak Alanya'dayım, bak bak Alanya yazıyor, bak bak.
Bak Alanya, bak kaldırım taşı, bak direkt bak.
Bak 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 araba bak 07 yazıyor. Bak Antalya 07.
Dın dın. Ay plakayı göstermeyeyim kız. Sonra şey olur, bir şeyler olur, ne olur.
Bak Alanya SSK. SGK.
Evet, buralar güzel. Gelebilirsiniz.
Gelmeseniz de olur. Biz geldik de bir başımız göğe ermedi.
<laughs> Eğlenmedim lan köpek.
Abi aha, hani IQ mi yani bir şeyler oluyor buralarda ama bilmiyoruz yani.
Evet, bugün de Dim Çayı'na geldik.
Evet, Dim Çayı'ndayız.
Bugün son günümüz.
Akşam yola çıkıyoruz.
Evet.
İstanbul'a dönüyoruz.
Ve gitmeden son olarak da meşhur Dim Çayı'nı görelim dedik.
Hı hı.
Şimdi kahvaltı söyledik, çok acıktık, onu bekliyoruz.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Hani etrafta insanlar yazıyorlar ya hani böyle dim çayı çok pahalı, çok pahalı diye. Hiç de pahalı değil. Şahsen biz İstanbul'dan dediğimiz gibi geldik buraya. Ama İstanbul'daki fiyatlara nazaran daha uygun. Biz Alanya'da birçok yerde yemek yedik. Bunları videolarda zaten Betül size <laughs> anlatacak, yardımcı olacak. Hani çoğu hesap vardı. Biz sadece iki porsiyonluk yemeğe atıyorum 500 lira para verdik. Ondan sonrasında bu iki kere yaşadık bunu zaten. 1000 lira sadece o seferlik yaptık. Biz şu an iki kişilik kahvaltı söyledik serpme kahvaltı sadece 200, 240 lira para vereceğiz şu an yani menüye göre.
Evet.
Hani
Tabii ekstra bir şeyler olmazsa.
yani, tabii ekstralar olmaz ama insanların anlattığı kadar pahalı bir yer değil. Gayet makul.
Yarasın koçuma, bak yemeği yedikten sonra nasıl kendine geldi. Evet Hatice Hanım, menemeni nasıl yiyorsunuz? Anlatın biraz. Bu menemen.
Tuzsuz. Tuzsuz pişmemiş.
Ekmeğin arasına koyuyorsunuz ve löp. Löp. <laughs> Evet arkadaşlar, ben hepsini yedim. <laughs> Çünkü ben çok yerim. Ve hızlı yedim. Hatice'ye de 5 tane patates bıraktım. Aa! Sigara böreği mi attım? Ya.
Sen bana patates bırakmasan da ben sana sigara böreği verdim.
<laughs> Bu şey çakmak var mı? <laughs> Aa, meyvesinin yanında ne varmış? Portakal. Orada kal.
Oha, onu bitti, onu görmedin mi?
<laughs>
Evet Betül Hanım.
Bana bıraktığın sigara böreğini şu an ortadan ikiye kıyacağım. Neyli bu? Ama ben bu peynirden sevmem ki.
Betül <laughs> kibar olmaya çalışırken.
Neyse.
Normalde böyle yemiyor arkadaşlar. Pilavı ekmekle yiyen bir insan var karşınızda. <laughs>
Ben aslında böyle yerim. Böyle.
Benim meyve suyum daha burada. <laughs> Betül'ün zaten dibine geldi. <laughs>
Tabağıma bak, yalayıp yutmuşum.
Bak burada patates vardı, bitmiş. Menemen bitmiş. Ben o sıralar abiyle konuşuyordum.
<laughs>
Ama <laughs> bana baktım ekmek burada vardı 3 tane kalmış yarım. Pişilerin zaten bir tanesi komple gitmiş. Ne ara yedin yiğidim?
Garsonla konuşurken ben çaktırmadan hepsini yedim.
Ne ara yedin yiğidim?
Şaka şaka ya. Hepsini sana bırak. <laughs> Komik mi?
<laughs> Evet.
H harfine bak ne kadar güzel. Bir de B harfine bak.
Benim adımda bir de asalet var lan.
<laughs> Senin tatlın yok ki.
<laughs> Geldi ki bak getiriyor şimdi.
<laughs>
Tatlış
Arkadaşımı çok sevdiğim için ona hiçbir ağırlık vermedim. <laughs> Ben ceket taşıyorum.
Ben de. Selfie çek bak.
Haticeciğim istersen ben taşıyayım şu valizi. <laughs>
Abi geldik zaten geldik. Her şey farklı olabilir.
Biz geldik. Kafamın yarısı güneşte bak. Gözüm nerede lan?
<laughs> Beti şahtı şahbaz olmuş şu halimize bak lan.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet. Biz İstanbul'a geldik.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar başka yerlerde.
Videoyu beğenip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.